Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ıspanak çorbası yapacağım. Önce bir su bardağı yıkanmış dövme buğdayı tencereme alıyorum. Üzerine 2 kat geçecek kadar su ekliyoruz. Kaynamaya bıraktık. Kapağı açık şekilde kaynamaya başladıktan sonra bir 10 dakika kaynatıp kapağını kapatıp demlenmeye bırakacağız. Kaynayan buğdayımızın üzerine çıkan köpükleri alıyoruz. Tenceremin kapağını kapatıyorum. Ocağımın altını da kapatıyorum. Kapağını hiç açmadan en az 1 saat demlenmeye bırakıyorum. 1 saat beklettiğimiz buğdayımızın kapağını açtık. İnce ince doğradığımız bir tutam ıspanağımıza ekliyoruz. Bu arada bu çorbayı her mevsimde farklı yeşil sebzelerle yapabiliriz. Pancar yaprağı, asma yaprağı, taze asma yaprağı da kullanabiliriz. Koyduğumuz yeşilliğe göre isimlendirilebilir. Asma yaprağı çorbası ya da pancar çorbası gibi. Karıştırıyorum. Ispanaklarımla birlikte buğdayımı tekrar bir 15-20 dakika kaynatacağım. Üzerine de şimdi sıcak su ekliyorum. İçerisindeki su az gelecek çünkü. Suyumu da ekledim. Kaynamaya bıraktım. Çorbamızın sosunda kullanacağımız bir adet yumurtamız var. Ben beyazını ayırmıyorum fakat istemezseniz beyazını ayırıp sadece sarısını da kullanabilirsiniz. Bir adet yumurtamızı güzelce çırpıyoruz. Üzerine bir su bardağı normal yoğurt, sulu da olabilir. Süzme yoğurt koyarsanız yarım bardak yeterli olur. Yumurtayla yoğurdumuzu da güzelce çırpıyoruz. Yarım da sıktığımız limon suyumuzu ekliyoruz. Çorbamızın sıcak suyundan sosumuzun içine ekliyoruz ılınması için. Karıştırarak sosumuzu yavaş yavaş çorbamıza ekliyoruz.
Kaynayana kadar devamlı karıştırıyoruz. Çorbamız kaynarken yağımızı hazırlıyoruz. Isınan tavamıza 1 yemek kaşığı kadar tereyağı koyuyorum. 1 yemek kaşığı da zeytinyağı ekledim. Yağımız çok yanmadan 1 çay kaşığı kuru nane ekliyorum. Yoğurtlu çorbalara nane çok yakışıyor. Ocağımın altını kapatıyorum. 1 çay kaşığı da toz biber. Sosumuzu koyduktan sonra 5 dakika daha kaynattığımız çorbamızın ateşini kapatıyoruz ve sosumuzu üzerine ekliyoruz. Dövme buğdaylı ıspanak çorbamız hazır. Yapıp deneyeceklere kolay gelsin. Afiyet olsun. Hoşça kalın. İzlediğiniz için teşekkürler.